Yani önce
O bilinç kompakt bir isim değil mi? Kompakt bir isim. Orman gibi, incir gibi kompakt bir isim değil mi yani o bilinç ismi, yani her şeyi kapsayan.
her şeyi kapsıyor, evet. Yani
O yüzden diyorum ben de hani zihinle işte Hu'la Allah ayrı mı mesela veya noktayla Hu ayrı mı?
ya şimdi şöyle,
Ay, yoksa hepsi bir mi?
yani şöyle söyleyeyim. Zihin bizim kimliğimiz, kişiliğimiz vesaire gibi.
Hı hı.
Bilinç sonsuz ve sınırsız. Zihin olmazsa bilinç her zaman var. Ama bilinç olmazsa zihin olamaz gibi düşün. Ama zihinle bilinç de aslında ayrı değil. Sadece bizim bu dünyayı algılayabilmemiz için sonsuz bilinç kendini sınırlı bir dünya algısına şekillendiriyor. Beş duyumuzla algılamamız için. Çünkü sonsuz bilincin dünyayı sonsuzluğu, yani sonsuzluğun sonlu bir alanı, sonsuzluğun sonlu bir zihne ihtiyacı var ki algılama ve deneyim için, öyle anlatayım.
Hı hı.
Algılayabilmesi için. Ve o yüzden kendini sınırlı bir beden algısına sokuyor. Beş duyuyla.
Evet hocam.
Ve burada bir kimlik oluşuyor aslında. Ama arkada sonsuzluk var. Önde bir kimlik var. Anlatabiliyor muyum? Biz kimlikle hareket ediyoruz.
Anladım. Hı hı.
Kukla gibi düşün. Kukla var.
Evet hocam.
Ama arkada sonsuzluk var. Sonsuzluğun bunlardan hiçbir işi yok. Yani var ama yok. Yani